Merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Direkt size tarifimle devam edeceğim. Bir yumurta sarısının üzerine bir su bardağı toz şeker ekledim ve çırpıyorum. Biraz fazla hızlı giriş yaptım ama çok fazla oyalamadan hemen tarifi vermek istedim. Muntazam lezzetli oluyor. Muhakkak denemenizi istiyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup takipte olmak için zil sesini de açmayı unutmayınız. Hemen tarifimize devam ediyoruz. Üzerine görmüş olduğunuz üzere bir su bardağı un ekledim. Birazcık dışarılara taşırdım. Bu benim huyum zaten. Hemen biraz karıştırıp üzerine de 1 litre süt ekleyeceğim. Yani 5 su bardağı süt ekleyeceğim. Bunu ocağın altı açık olmadan yapıyorum. Başından şu ana kadar ocağın altını açmadım. Bunu da topaklanmaması için önce tüm malzemeleri güzel bir şekilde karıştıracağım. Daha sonrasında pişirme işlemine geçeceğim. Şimdi ocağın altını açıyorum ve böyle karıştırarak pişireceğim fokurdayana kadar. Karıştırma işini de meleğime bıraktım. Şımarık şımarık karıştırsın bakalım. Şimdi kaynayan muhallebiyi ocaktan aldım. Üzerine bir paket vanilya ekledim ve 50 gram margarin ekledim. Karıştıracağım ve ılınmaya bırakacağım. Ilınan muhallebinin üzerine 400 gram kadar labne peyniri ekliyorum ve mikserle bir 5 dakika kadar iyice çırpacağım. Ben tiramisu'mu hazır kekle yapacağım. Siz dilerseniz kedi dili de kullanabilirsiniz aynı şekilde. Şimdi keki ıslatmak için bir su bardağı sıcak suyun içerisine 2 yemek kaşığı granül kahve ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı da toz şeker ekleyip karıştıracağım. Islatmak için sosum hazır olmuş olacak. Şimdi keki açacağım. Üst parçayı alt tabana koyup yapmış olduğum sosla kekin her yerini ıslatacağım.
Kekin diğer parçasını da ıslatıyorum. Şimdi muhallebinin yarısını kekin üzerine yaydırıyorum. Kekin diğer parçasını üzerine kapatıp muhallebinin geri kalan kısmını da eklemeden önce kekin üzerini çatalla biraz deliyorum. Kalan sosu da yine üzerine döküyorum ve kalan muhallebiyi her yerine dökeceğim. Ve buzdolabında 2-3 saat en az bekleteceğim. Zamanınız varsa bir gün bekletirseniz daha güzel olacaktır. Evet, buzdolabından çıkardım tatlımı. Benim çok fazla vaktim yoktu. Bir iki saat kadar dinlendirebildim. Şimdi üzerine bolca kakao eliyorum. Evet, tatlım servise hazır. Bu nefis tarifimi deneyip bana yorumlarınızı ve beğenilerinizi göndermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki güzel videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, sağlıcakla kalın.